Herkese selamlar. Öncelikle videonun amacından bahsedeyim sizlere. Instagram'da paylaştığım online derslere istinaden kullandığım grafik tabletle alakalı bol miktarda soru alıyorum. Nereden aldın, ne kadara aldın, bilgisayarla nasıl bağlantı kurdun, bilgisayarda kullandığın program nedir online ders üzerine gibi gibi bir sürü sorular alıyorum. Öncelikle grafik tabletimizi tanıtalım. Sonra bilgisayarda kullandığım programı, bağlantıyı nasıl kurduğumu tek tek sırayla videolarda anlatmaya çalışacağım. İlk önce kullandığım marka arkadaşlar, gördüğünüz gibi One by Wacom. Ben de internetten araştırarak buldum. Önceden bir öneren olmadı. Birkaç araştırmayla en uygun, aslında fiyatına bakarak en uygun grafik tableti almaya çalıştım. Böyle bir paket geliyor elinize. Tabii bunun birkaç modeli var. 472, CTL 472, CTL 672 gibi. Ben 472 olanı aldım. Şöyle arkasında hani görecek olursanız CTL 472 yazıyor. Arkasında bir kullanım kılavuzu var. Ama gerek yok. Google'a yazdığınızda zaten tabletle alakalı kurulumundan kullanımına her şeyi görebiliyorsunuz. İçinden daha sonra şöyle bir kutu çıkıyor. Bu kutunun içinden arkadaşlar çıkarmışım. Şöyle bir kalem çıkıyor. Kalemin ucu değiştirebilir bir formda. Kullandıkça bozuluyor yavaş yavaş. Yani uçlarını değiştirmeniz için şöyle göstereyim. Şurada halkaya benzer olan araç ucu çekip çıkarmaya yarıyor. İçinde de 3 tane farklı uç görüyorsunuz. Daha sonra bilgisayarla bağlantısını kurmak üzere bir USB kablo çıkıyor. Bir ucunu tablete, bir ucunu bilgisayara takıyorsunuz. Bu şekilde. Tabletin kendisi ise burada. Şöyle göstereyim. Arkası bu şekilde. Yine markası yazıyor. One by Wacom. Hangi ürün olduğu yazıyor. Yani ben buraya yazdıkça bilgisayar ekranında da yazmış oluyorum. Yani kullanım açısından çok rahat. Hani fareyle yazmak zor oluyordur. Hiç denemedim ama tabii ki bunu deftere yazar gibi yazıp bilgisayar ekranında görüntü elde edebiliyorsunuz. Bunun dışında neden bahsedebilirim? Ne kadar aldım ondan bahsedeyim. Ben bunu faturası burada duruyor hatta. Bakalım hangi tarihte almışım.
23 Mart 2020'de almışım arkadaşlar. Trendyol'dan aldım yanlış hatırlamıyorsam. Ve aldığım fiyat görüyorsunuz 211. KDV ile beraber bana 250'ye falan mal oldu. Yani yazıyor burada. KDV dahil 250 görebilirsiniz. Ama şu an internete bakacak olursanız en son gördüğümde 650 liraydı. Sonra tekrar baktığımda 850 liraydı. Talep arttığı için fiyatlar da katlanarak devam ediyor. Hani bu vakitten sonra grafik tablete para vermek ne derece mantıklı olur bilemiyorum tabii. Takdir sizin. Benim kullandığım marka bu. Gayet memnunum. Ara ara tutukluk yapabiliyor. Onunla alakalı da bazı düzenlemeler yaptığınızda kalem kendini toparlıyor, tablet kendini toparlıyor. Yani piyasada alabileceğiniz hem kullanım açısından hem de fiyat performans açısından en iyi tablet bu olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hoşçakalın.